Kurumumuz iki bin on yedi yılında kuruldu ve kurulumundaki kurulan ilk atölyelerden biri Kutnu Atölyemiz oldu. Kutnu kumaş, e, geçmişi ta Selçuklu dönemine dayanan bir kumaş. Karacaoğlan dizelerinde geçen bir kumaş, daha sonra Osmanlı'ya gelen, saray kumaşı olarak bilinen bir kumaş. E, ve geçmişte tamamen doğal maddelerle yapıldığı için, ipek ve pamuktan yapılan bir kumaş olduğu için çok değerli bir kumaş. E, ama günümüzde hem ipeğin üretiminin azalması, e, hem de çok fazla maliyete sahip olmasından dolayı, e, şu anda, e, floş dediğimiz suni ipek, ham maddesi yine doğal ama suni ipek, ipeğin yerine geçen parlak bir iplikten yapılıyor bu, e, kutnu kumaşımız.
Bizim buraya açmamızdaki en büyük amacımız zaten unutulmaya yüz tutan bu kumaşın üretimini, boyasından tutun dokumasına kadar tüm aşamalarıyla yeni nesillere aktarma amacıyla kurduk burayı. Kutnu kumaşı el tezgahında üreten, boyasından taharına, çözgüsüne kadar tek bir atölyede yapan ve el dokuması tezgahlarında yapan tek kurumuz Türkiye'de şu anda. Burada örgün eğitimden uzak kalan, yani bir şekilde liseyi bitiremeyen, çalışma hayatına giren insanlara iki yıl burada eğitim veriyoruz. Bu, bu sayede hem unutulmaya yüz tutan meslekleri canlı tutuyoruz, hem de yeni nesil gençlere burada istihdam sağlayabiliyoruz. Kutnu kumaş dokumak aslında bir e, sanat gibi, yani çok detay var. Aslında e, iplik haline, kumaş haline dönünceye kadar yedi tane ayrı usta gerektiren bir meslek. Bunun çünkü taharı, mezeyi, boyası e, çok fazla e, şeyi var, aşaması var. Biz burada e, daha çok tema kapsamlı çalışıyoruz bu kurumda. İki yıllık temalarımız oluyor. E, mesela ilk açıldığımızdaki temamız Kutnu ve Sedef'in Zeugma'da buluşması adlı bir temamız vardı. Şu anda farklı bir temamız var. Temaya yönelik renkler, te- temaya yönelik e, desenlerle çalışıyoruz. Biz burada farklı atölyelerde farklı, daha önce düşünülmeyen çalışmalar yapıyoruz kutnun üzerine. E, yani o birazcık da hayal gücüne kalıyor insanın. Her şey yapılabiliyor. Biz herkesi buraya bekliyoruz, davet ediyoruz. Herkesin bu işi öğrenmesini istiyoruz. Çünkü e, bunlar geçmişimiz, yani geçmişini yaşatamayan bir insan gelecekte de var olamaz. O yüzden biz geçmişimize sahip çıkmak için buradayız.
Eskiden sadece folklor kıyafetlerinde kullanılan kumaşları bugün kravat olarak, runner olarak, masa örtüsü olarak her yerde kullanıyoruz, gömlek olarak. Bir kumaşı üretmesi ne kadar sürüyor? on metre bir kumaş dokuyacaksak eğer e, hazırlıklarıyla birlikte ortalama on günümüzü alıyor diyebilirim. Ve çok meşakkatli. Yani dokuması kadar hazırlık aşamaları da zaman alıyor ve ilgilenmek gerekiyor. Hani nasıl diyeyim, nazlı bir çocuk gibi. Eğer ilgilenirsen güzel bir kumaş ortaya çıkıyor ama eğer ilgilenmezsen e, kalitesiz bir ürün elde edersin. Bu da hiçbir işimize yaramaz.
iki bin on dokuzda işe başladım. E, kendi bölümüm zaten. Kendi bölümüm üzerinde devam etmeye başladım. Üniversitede e, Dal zaten dokuma alanında. E, derste bu kadar ayrıntılı değildi ama e, sonra stajyer olarak başladığımda daha farklı şeyler gördüm. Renkler mesela ilgimi çok çekti. E, desen çok çekti. Severim zaten çizimle çok uğraştığım için. Severek yaptığım için e, günde de üç metre dokuyoruz. E, çok aşamalı, çok e, emek isteyen bir şey. Yani zevk alarak yaptığın için yani e, zor gelmiyor açıkçası.